Aşağıda uzunlukları 160 cm ve 96 cm olan sarı ve mavi renkli iki demir çubuk verilmiştir. Bu iki demir çubuk oluşan tüm parçaların uzunlukları birbirine eşit olacak biçimde kesilmiştir. Elde edilen sarı çubuk parçalarının dörder tanesi ucuca birleştirilerek sarı çerçeveler, mavi çubuk parçalarının dörder tanesi ucuca birleştirilerek mavi çerçeveler aşağıdaki gibi oluşturuluyor. Bu işlem sonunda hiç parça artmadığına göre sarı çerçeve sayısı ile mavi çerçeve sayısı arasındaki fark en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi soruya baktığımız zaman iki tane demir çubuk var. Sarı ve mavi olmak üzere. Sarı çubuğun uzunluğu 160 cm ve mavi çubuğun uzunluğu da 96 santim. Şimdi soruda bize birbirine eşit olacak biçimde kesildiği bilgisi veriliyor. O halde 96 ile 160'ı bölen en büyük sayıya bakmamız gerekiyor. Bunun sebebi de burada oluşturacağımız çerçevelerin sayısının en az olmasını istiyoruz. Dolayısıyla burada en az sayıda parça elde etmeye çalışalım. Bunun için de kestiğimiz parçaların en uzun parçalar olması gerekiyor. Yani 96 ile 160'ın burada en büyük ortak bölenine bakacağız. 2'ye bölünüyor. 2'ye bölerek başlayalım. 48'e 80, tekrardan 2'ye bölebiliriz. 24'e 40, tekrardan böldük. 12'ye 20, tekrardan 2'ye bölebiliriz. Burası 6, 10 olacak ve tekrardan böldüğümüzde 3 ve 5 olarak karşımıza çıkıyor. Ve daha fazla bölünmediği için burada artık bırakabiliriz. O halde buradaki ikileri çarptığımız zaman 2 üzeri 5 yani 32 olacak. 32 santimlik parçalara ayrılabiliyormuş buradaki çubuklar. Şöyle düşünelim. 160 santimetreyi 32'ye bölersek ne olur? Buradan 5 tane parça elde edilir. Şimdi bu kısma dikkat edeceğiz. Burada elde ettiğimiz sarı parçaları ucuca ekleyerek buradaki çerçeveleri oluşturuyormuşuz. Yani bir tane sarı çerçeve oluşturabilmek için 4 tane çubuğa ihtiyacımız var. Dolayısıyla 4'ün katı olması lazım. Ama bizim bulduğumuz 5 sayısı 4'ün katı olmadığı için demek ki burada 32 sayısını alamayacağız. O zaman 32 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarına bakmamız gerekecek. Yani 1 çarpı 32, 2 çarpı 16, 4 çarpı 8 şeklinde çarpanları vardı. Şimdi biz 32'yi alamadık. Sıra geldi 16'ya. 16'yı deneyelim. 160'ı bu sefer 16'ya böldüğümüzde de 10 tane parça elde ediyoruz. Yine 4'ün katı olmadığı için buradaki 16'yı da alamayacağız. Ve 8'i deniyoruz. 160'ı 8'e böldüğümüz zaman buradan 20 tane çubuk elde etmiş olacağız. 20 de 4'ün katı olduğu için 20'yi de 4'e böldüğümüz zaman burada 5 tane sarı çerçeve elde edebiliyoruz. O zaman diğer çubuk için de bakalım acaba elde edebileceğiz mi? Burada 96'yı 8'e bölelim.
8'e böldüğümüz zaman buradan 12 gelecektir. Yine 12 de 4'ün katı olduğu için buradaki mavi çubuklar da yine 4'ün katı olacak. 12'yi 4'e böldüğümüzde de buradan da 3 tane parçanın geldiğini söyleyebiliyoruz. Bize soruda sarı çerçeve sayısı ile mavi çerçeve sayısı arasındaki fark en az kaçtır diye sorulduğu için 5'ten 3'ü çıkartarak cevabı 2 olarak bulacağız. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır.